Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki tane karakter geliyor arkadaşlar Brawl Talk'ta, gördüğünüz gibi. Bakın şurada Two Brawler yazıyor. Kişiler. Berat Ali çekti. Herkes çekti. Ben mi çekmeyeyim dedim. Çekmeye başladım işte. Kayıta girdim. İşte arkadaşlar böyle çok değişik karakter. Tahmin edenler yoruma yazsın. Neden video atmadım dün? Çünkü alanlardaydık. O yüzden ne yapabileyim diye sordum. Brawl Talk neden çekmeyeyim? Çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatırlatma olsun. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 Nisan 2'de gelecek galiba. 2'de de olabilir, 3'te de olabilir. Bilmiyorum. İşte 2 Brawler, bir de galiba yine etkinlik gelecek. Gelse çok iyi olur. Bakayım. Evet arkadaşlar yeni etkinlik gelecek. Bakın herkes çekti neredeyse yani. İşte arkadaşlar şöyle Brawl Talk işte böyle arkadaşlar. Ne yapalım, boş boş ben de video çekmeyeyim dedim. Brawl Stars'a da abone olabilirsiniz yani. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video Brawl Talk videosuydu. Şimdi neye döndüm? Gördüğünüz gibi Brawl Talk. Kaç kere söyleyeceğim ya. Telif yiyecek bu video kesin. Kesin. Yorumlar küfür dolacak. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz ya. Abone olmuyorsunuz. Videoyu izleyip izleyip abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Ben de üzülüyorum. Sonra neden video atma? O yüzden abone olacaksınız. Ay, abone olun arkadaşlar. Abone olmayanlar ne yapayım?
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Benim için bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Benim için bu kadar. Kaç kez söyleyeceğim. Bugün de bir tane daha video atacağım. İki video atacağım bugün. Yarın da bir video var. Arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.